Bir şeyin yanlış olduğunu fark ederseniz, size zarar verdiğini fark ederseniz nasıl diye sorar mısınız? Bırakırsınız onu. Çünkü yanlışı görebiliyorsanız bıraktığınız anda doğru olur. Doğruyu aramaya başlarsanız eğer bulamazsınız. Çünkü şu anda yanlıştasınız. Yanlış doğruyu bulamaz. Ama yanlışı bırakırsanız doğru otomatik ortaya çıkar. Mesela adamlar der ki bize, abi sigarayı bırakamıyorum. Vallahi çok zararlı bir şey ama bırakamıyorum. Dünyadaki en büyük yalandır yani bu. Çünkü zararlı olduğuna inanmıyor esasında. Çok enteresan bir şeydir bu. Ha, bir şeyi fark ediyorsunuz demek ki. Bir şeyin yanlış olduğunu fark edersiniz, bırakırsınız. O zaman yazın bakalım. Gerçekten beyninizde, zihninizde, hayatınızda ne yanlışlarınız var? Güvenlik zannettiğiniz. Ne rutinleriniz var hayatınızda? Bir bakın bakalım. Şimdi zaman yönetimiyle ilgili sizin gibi liderlere bir soru soracağım. Oraya geçmiş olacağım. Çünkü en basit konu bu. Kimler patron? Şirket sahibi olanlar, işi olanlar süper. Akşam altıdan sonra, yediden sonra o şirketten sorumlu musunuz? Ee, yirmi dört saat sorumlu musunuz? E, o zaman zaman yönetiminde bir şey yok. Zaten siz zamanın dışında varlıklarsınız yani. Bence son derece etkili ve önemli. Ama eğer dokuz altı çalışıyorsanız, bir memursanız, o zaman tabii ki dersin, ay çok iş geldi, onu yapsak mı, bunu yapmasak mı? Niye öyle söylüyorlar? Çünkü hiçbirini yapmak istemiyor. Hiçbirini yapmak istemeyince diyor ki acaba zamanı nasıl yönetebiliriz? Çok işim var da. Başlarsan işler biter, zaman da biter. Yani ama başlayamazsın. Ay onu mu yapsak, öyle mi? Ay bilemiyorum ki çok. Yok çünkü adamcağızın içinde yok. Ruhunda yok. Yapmak istemiyor. Mümkün değil yani. Şimdi çalışıyorsunuz, iş yerindesiniz. O sırada çok önemli bir müşteriniz gelecek ofise. Aynı anda telefon geldi okuldan. Allah göstermesin. Çocuk düşmüş, kafayı vurmuş, hafif yarılmış. Çocuğu acilen hastaneye götürecekler, dikiş dikiş atılacak. Okey? O sırada klasik olarak anneniz aradı. Onda kesin gene bir yerleri ağrımaya başlamış. Seninle konuşmak istiyor. O sırada kocan aradı. Kocan da diyor ki ben bugün kovuldum, moralim çok bozuk, konuşabilir miyiz seninle? Şimdi bak, müşteri gelecek. Okey. Çocuk yazık kafayı yarmış, hastaneye götürüyorlar okuldan. Üç, annen aramış, her zamanki muhabbetini yapmaya çalışıyor. Dört, kocan kovulmuş. Hadi bakalım ne yapacaksınız şimdi? Aynı anda. Zaman yönetimi dediğiniz şey, her şeyi, her şekilde, her zaman yapabilme kabiliyetiniz vardır. Bunu yapabilmeniz için seçici olmayın. Bütün bakıyor olmanız gerekir. Bütün baktığınız zaman her şeyi çözebilirsiniz. Ama seçerek yarım yamalak bakarsanız eğer yapamazsınız. İmkanı yok. O zaman bir şey daha sormak isterim. Şirketinizde müşteriler mi daha değerli, çalışanlar mı değerli, patron mu daha değerli? Arkadaşlar, ya bir masanın ayaklarından hangisini çıkarırsanız masa sallanır düşer, öyle bir şey olabilir mi? Patron da önemli, çalışan da önemli, müşteri de önemli. Hangisi daha önemli diye bir şey yok. Önceliği bile yok bunun. Bir, iki, üç, dört. Bazı der ki müşteri çok önemli. Hiç de önemli değil kardeşim. Çalışan çok önemli. Hiç de önemli değil. Patron hiç önemli değil. Şirketin marka değeri hiç önemli değil. Hepsi beraber önemli.
Birini seçtiğiniz zaman orası çatırdamaya başlar. Neye daha fazla öncelik verirseniz çatırdamaya başlar. Aranızda ikiden daha fazla çocuğu olan var mı? iki, üç, dört, beş. Şimdi dört çocuğu olan ablama soruyorum. İsmin ne ablacığım?
Meliha.
Veli ablacığım. Acaba hangi çocuk daha değerli ve önemli?
Hepsi.
Hepsi önemli.
Evet.
Peki zamanlama nasıl yapıyorsun acaba? Dur diyorsun, bu erkek çocuğu, buna biraz daha zaman ayırayım. Ay bunu resmini, öyle bir şey var mı? Dördünü de ayırabileceği bütün zamanı ayırmıyor musun? Bravo. Peki eşiniz mi daha değerli, işiniz mi daha değerli, çocuğunuz mu daha değerli, siz mi daha değerlisiniz? Bakın soruyu zorlaştırıyorum. Siz mi, eşiniz mi, çocuğunuz mu, eviniz mi? Hangisi daha değerli? Ben. Hepsi değerli kardeşlerim. Yani zincir en zayıf halkasından kopar. Eğer bir tanesini seçiyorsanız kaybedersiniz. Çocuğunuz çok değerli. Ama para da değerli. İş de değerli. Eşiniz de değerli. Eğer ayırmazsanız bir bütünlük oluşur. Peki bedeninizde ruhunuz mu, kalbiniz mi, beyniniz mi, ayaklarınız mı? Hangi organınız daha değerli? Gereksiz bir organınız var mı? Tırnak diyebilirsin. Biraz fazla kes bakalım ne oluyor? Acısından duramazsınız arkadaşlar. Demek ki bir şey fark ediyorsunuz ki patronluğa soyunduğunuzda ve liderliğe her şeyden sorumlusunuz. Önemli, önemsiz diye bir şey kesinlikle olamaz. Ve her şeyden sorumluysanız severek yapıyorsunuz demektir. İnsanlar sevdiği şeylerden sorumlu olurlar. Sevmediği şeyden sorumlu olamazlar. Mümkün değil. Çünkü sevgi ve sorumluluk aynı kelimelerdir. Farklı kelimeler değildir esasında. Çocuğunuzu sevdiğiniz için sorumlusunuz. Ha, demek ki bir şey fark ediyorsunuz ki liderlik sorumluluk ve sevgi gerektiren bir şeydir. Seçim yaptığınızda, önem sırası diye ayırdığınızda hiçbir zaman için gerçek anlamda sorumlu olamazsınız. O yüzden şirketlerde de genel müdür vardır. Yani her şeyden sorumlu adam demek. Bir gün Japon şirketine girdim. Üç dört ay geçti. İto geldi dedi ki, bak dedi biz böyle şirket böyle altı yedi katlı, böyle yokuştayız ama böyle. Şu yokuşu görüyor musun dedi. Görüyorum dedim, her gün oradan geliyorum. Kar yağdı. İnsanın bir tanesi düştü. Ayağı kırıldı, kim sorumlu? Sensin sorumlu dedi. Dedim ki ben niye sorumlu oluyorum? Adam kendisi düştü kardeşim, benden aksa. Bizim bina bu yokuşta olduğuna göre burada ne oluyorsa biz sorumluyuz dedi. Enteresan bir şey. Sorumluluğu böyle anlatıyor hakikaten. Demek ki bir şey fark ediyorsunuz. Sorumluluk varsa ve sevgi varsa acaba zaman problemi olur mu? İnsan çocuğuna sevişirse, çocuğuyla anlaşırken, oynarken zamanı fark eder mi acaba? Ne zaman zamanı fark edersiniz? Bir bakın bakalım. Çok enteresan bir şey. O yüzden bir şeyi fark edelim ki akşam altı olunca yazık kendisini köle niyetini düşünen insanlar akın akın kaçmaya çalışırlar ofisten. Çok üzücü bir şeydir bu. Yani öğlen on iki olur koşarak böyle kaçmaya çalışırlar. Ve onlar için çok üzülürüm. Kendilerini bu tip bir düşünce yapısına soktukları için.
Yani hayatlarının sekiz saatini, on saatini otuz yıl boyunca verdikleri yeri niçin yaptıklarının farkında değiller. Şimdi demek ki bir şey fark etmemiz gerekir ki en önemli maddeye geldik. Acaba beyin sorumluluk sahibi ve sevgi dolu olabilir mi? Beyin olamaz. Nedenini söyleyeyim hemen şimdi size. Beyin güvenlik aradığına göre, rutinin peşine koştuğuna göre, dört parçaya bölündüğüne göre, çatışmanın olduğu yer olduğuna göre acaba orada sorumluluk var mıdır yani? Bakın mesela beyin acaba sevgiyi anlayabilir mi? Hayır, anlayamaz. Ama beyin beğenmeyi anlayabilir. İşte doksan altmış doksan diyebilir, bilmem ne diyebilir, şöyle olursa şöyle olursa, işte sarışın olursa bilmem ne olursa böyle olursa beğeniyorum diyebilir. Beyin beğenebilir. Eğitim de alabilir. Kendince doğruları görmeye çalışabilir. Ama sevgi beyinden gelen bir şey değildir. Ve beğenmekle de hiç alakası yoktur. Beyin gerçekten sevemez ama beğenebilir. Beyin çıkar için beraber olabilir. Hayat şartlarından dolayı beraber olabilir ama sevemez. O yüzden acaba seven yer neresidir? Kalp malp de değildir. Sev sizin, yani o müthiş ruh sağlığınızdan, dünyanızdan, içinizden gelen bir şeydir. Çok önemli bir şeydir. Acaba beyin sorumluluk sahibi olabilir mi? Olamaz. Der ki sekiz saat çalıştım, ee, ne oldu, mesai parası yok mu yani? Hep bir karşılıkları vardır onların. Hep bir beklenti içindedirler onlar. Sorumluluk esasında neyle ilgili bir şeydir? Almak değil, vermekle ilgili bir şeydir. Son derece etkili. Ama beyin öyle değildir. Ee, bunu veriyoruz, ne alıyoruz şimdi karşılığında? Hiçbir şey yok. Oo, ben niye çalışıyorum o zaman? Bak enteresan bir şey. Hepiniz annesiniz. Çocuklarınızda müthiş derecede sorumluluğu almış vaziyettesiniz. Niye? Yarın size baksın diye mi? Hayır. Sadece vermenin güzelliğidir sorumluluk. Almak değildir çünkü yani. Müthiş derecede önemli bir şey. Sorumluluk o yüzden beyinle ilgili değildir. Sorumluluk içsel bir şeydir. Sevgi içsel bir şeydir. Ama beğenmek ya da görev olması tamamıyla beyinseldir. O zaman bir şey fark etmeniz gerekir ki, eğer beyninizi Yusuflar yönetiyorsa, eğer beyninizi rutin, alışkanlık, güven dediğiniz saçmalıklar yönetiyorsa, o limitler, sınırlamalar, o labirentler yönetiyorsa, o zaman facia bir hayatınız var demektir yani. Ayakkabıyı bile alamazsınız. Fakat düşünün ki, eğer beyninizi siz dediğiniz, öz dediğiniz o müthiş ruhunuz, oradan patlayan müthiş enerjiniz beyninizi yönetmeye başlarsa, beyninizin bedeninize vermiş olduğu eylemler dış dünyada sorumluluk ve sevgi diye algılanır. Eğer ruhsal durumunuz beyninizi artmaya başlarsa, beyin yeterli enerjiye doymaya başlarsa ne olur biliyor musunuz? Tam buranızdan bir aydınlanma olur. Çünkü en fazla enerjiyi zihniniz ve beyniniz kullanır. Çok derece önemli bir şey. Fakat zihniniz ve beyniniz yeterli enerjiye sahip olamazsa Ve hayatı beş duyu organıyla algıladığından dolayı param olsa, şu olsa, bu adamla evlensem, bilmem ne olsa hayatım rahat olacak diye devamlı aramaya başlar. Ne zaman sahip oldunuz o paraya ve bilmem neye, bu sefer yeniden başlar. Ya kaybedersen? Ay kaybetmem inşallah. Ay bir şey olmaz inşallah. Devam eder hepsi. Çünkü beyin hiçbir zaman için bunu algılayamaz. Ama yeterli enerjiye kavuştuğunu hissettiği anda aydınlanma gerçekten olur. Ve kendiyle yeterli bir hale gelir. Kendinizle yeterli bir hale gelebilen bir kişi dünyadaki her şeyi yenebilir. Bir gün çok değerli bir dostum vardı. Çok büyük bir şey var. on bin kişi çalışıyor. Babası genç yaşta e, vefat etti. Beraber danışmanlık yaptık, çalıştık. Fakat ciddi borcu var şirketin. Yani arabaya benzin alacak para yok. Durum facia. Ya bir gün dedim ki her şeyi kaybet, bırak gitsin. Sıfırdan babanın yaptığı gibi başlayabilir misin dedim. E başlarım dedim. O zaman ne korkuyorsun? Yürü git dedim ya. Hadi yürü dedim ya. Şu anda çok başarılı yani şirket hatta yurt dışına sattı, yabancılara sattı, bilmem ne yaptı filan. Fakat enteresan bir şey. Bakın arkadaşlar, şu anda neye sahip olduysanız, neyi başardıysanız merak etmeyin, kaybedebilirsiniz. Hepsini kaybedebilirsiniz. Ama kendinizi kaybetmeyin. Korkan bir insan bence zaten çoktan gitmiştir yani. O yüzden son derece etkili ve önemli. Eğer bedeninizin ne olduğunu fark ederseniz o zaman çok şey değişir. İnsan doğduğu zaman çocukken büyümeye başladığında gençken bedeni çok önemli bir hal alır. Bedenine bakar, kıyafetine, bilmem nesine, osuna busuna bilmem ne filan. Sonra yavaş yavaş büyüyünce ya bir dakika olmaz, bilgi sahibi olmalıyım. Beynim müthiş olmalı yani. Çok fazla bilgiye sahip olmalıyım. Çok şey görmeliyim. Harika. Onu da alırsınız. Sonra belirli bir yaşa geldiğiniz zaman dersiniz ki bilgi yetmiyor. Sigaranın sağlığa zararlı olduğunu biliyorum ama içmeye devam ediyorum. Yanlışları biliyorum ama yapmaya devam ediyorum. Ve yavaş yavaş bedeninize de bakmaya başlarsınız, beyninize de. Eğer o sırada bir kıvılcım yanarsa içinizde, ki ben de öyle olmuştu, o zaman dersiniz ki bunları canlandıran bir şey lazım. Bunlar kendi başlarına bir halt yapamıyorlar. Ne bedeniniz ne beyniniz. O anda içinizdeki o müthiş enerjiyi fark edersiniz. O müthiş gücü fark edersiniz. Ve onu fark ettiğiniz anda o güç bütün her tarafınıza dolmaya başlar. O şey dolmaya başladığı zaman gençleşmeye başlarsınız. Seyredin videolarımı, on yıl önceki, sekiz yıl önceki videolara bakın göreceksiniz yani. Aynı adam değil yani. Yani müthiş derecede o değişimi ve dönüşümü görebilirsiniz.